Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5 nasıl yüklenir, oynanır göstereceğim GTA 5'in nasıl oynanır. Şimdi Play Store nerede? Play Store. Play Store'a giriyorsunuz. Omegle var burada. Canva ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunları kim yazdı kardeşim? Ben bak buraya. C H K E E. Pardon, iki tane. Bak C H K. Bak C H K gösteriyorum. C H K. Bakın bu. Aha da bu. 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 Bunu yükleyeceğim. Bu. Bu tabi bende yüklü. Bak bende yüklü. Size böyle yüklenecek. Bak bende yüklü olduğu için ben giriyorum. Açılsana kardeşim. Şimdi size bu göstereceğim. Çek, siktir git. Ben GTA 5 oynamıştım, o çıkıyor. Bakın böyle bir şey sadece GTA 5 değil, başka oyunlar falan, bilgisayar oyunları oynayan. Bakın FC 24 bilgisayar modu oynayabiliyorsun. GTA 5 oynayabiliyorsun. Ama tabii onların süresi var. Süreli. Eğer bu süreleri arttırmak istiyorsanız şunu yapacaksınız. Süre coins lazım, coins. Coins. Bakın şurada coins. Bu coinsler ne kadar fazlaysa o kadar süre oynayabiliyorsunuz. Bakın şimdi bu coins giriyor, basıyorsunuz. Bakın burada coins şeyleri var. Coins nasıl kazanır? Coins kazanabiliyorsunuz burada. Bir reklam izliyorsunuz, reklam. Bakın ben bir tane reklam izleyeyim. Bak şu an reklam açılıyor. Reklam bitsin, ben açacağım videoyu. Evet tamam. Reklam. Ya bu reklamlar benim başıma bela bela. Bu da bitsin. Reklam açıyorum. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bit artık. Tamam. Bitti. John Free. Bu ne amına koyayım? Kuru. Bakın oynayabiliyorsunuz. Bakın bu oyun meyve oyunu. Bak burada meyveler çıkıyor çıkıyor. Bakın şu çizme şeyini açayım. Bak meyve çıkıyor. Reklam izliyorsunuz. Reklamı izliyorsunuz. Sonra meyveler çıkıyor. Ki bak şurada meyvelerin çıkma olasılığı da var. Bu meyveler çıkıyor mu? Şeftali çıktı, tamamlıyorum. Böyle böyle tamamlıyorsunuz. Şeftali çıktı, tamam. Üzüm çıktı, tamam. Tekrar şeftali çıktı, tamam. Üzüm çıktı, tamam. Sonra en sonunda da coins'i alıyorsunuz. 30 coins'i alıyorsunuz. Bakın burada farklı farklı oyunlar da var. Coins falan. Boş verin. Sonra onları zaten görebiliyorsunuz kendiniz. Şimdi gelelim oynamaya. Bakın burada tek GTA 5 yok. FC 24 var. GTA 5 Red Dead Redemption var.
Assetto Corsa falan da var. FIFA var. FIFA'nın eski şeyleri, PES MES de var. Yani bunlar var. Şimdi ben size GTA 5'i göstereyim. Video GTA 5. Red Dead Redemption nasıl bir oyun bilmiyorum ben. Tamam. Bakalım benim coins'im kaç. Ben 2 dakika coins'e bakıyorum. O arkadaşlar, ben yarrak gibi oynadığım için coins'leri bitirmişim. Neyse tamam. Bakın GTA 5'i bak şurada altta search yazıyor. Oyuna giriyorsunuz. Search şurada. Oraya basıyorsunuz. Basıyorsunuz. GTA 5 yazıyorsunuz. GTA 5. 6 değil lan, 5 amına koy. Daha çıkmadı GTA 5. Ben burada sunucular var. GTA 5 sunucuları. Bak şöyle basacaksınız. Şöyle. Bak şöyle şu var ya. Buna böyle basıyorsunuz. Ha, basacaksınız. Üstüne basacaksınız işte amına koyayım. Bir şey yapmayacaksınız. Bassanız tamam mı? Bak böyle bir yer çıktıysa tamam artık tamam oynayabilirsin. Play'e bas. Play. Neyse ananı sikeyim. Arkadaşlar hemen coins topluyorum. Coins. Yo yeter lan. Reklam bitti. Tamam. Çarpıya bastım. Üzüm, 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 üzüm. Şeftali çıktı. Yeter. Şeftali, şeftali, şeftali. Hiç bak kiraz çıkma olasılığı çok düşük. Bak şurada olasılıklar var. Olasılık. Şeftalinki 48,5. Üzümünki 49'a 49 daha fazla. Kirazınki çok düşük. Çok düşük. 1.6. Çok düşük çıkma olasılığı. Neyse ben şurada bir iki dakikaya yapayım. Coins'te toplayayım. Sonunda üzüm çıktı ya. Ne tamam. 10 coins'i aldım. Şu an 10 coins'im var benim. Tamam. Şu an 10 coins'im. Oğlum alsana. Geldi tamam. 10 coins'im var. Play. Play. Play'e bas. Tamam. Reklam çıkıyor. Reklam 5 saniye. Şey. Kapat. Play. Play oğlum, play yeter. Amerika'ya. Amerika Switch. Ne diyorsun oğlum? Ha, burada şu an evet.
Selim.
He.
Sana attığımı izle hemen.
Ya oğlum bu ne, hepsi de 540 hayvan gibi kasar. İyi çıkarsa bazen iyi çıkıyor. MS'ler. Enter. Oyna gir. Tamam. Açılıyor. Aha açılıyor. Kasıyor ama. Bazen MS'ler iyi. Bir dakika oynayabiliyorum. Şöyle. Ya Allah Allah. Tamam. Burada renkleri seçiyorum. A. A. Tamam A. Geç. Geç. Kardeşim oyna. Story mode. Tamam. Şimdi açılıyor. 2 saat açılmasını bekliyorum. RB'ye basıyorum. RB'ye basınca ne oluyor? Haydi. Açıl artık. Açıl. Açıl açıl çabuk çabuk artık açıl. A geç. Açıldı tamam. Süremez ya. He tamam. Açıldı. İnternetiniz iyiyse oynayın. Kötüyse oynamayın. İnternete bağlı kasması. Y'ye bas. Y'ye bas oğlum. Nereye gidiyorsun? Oğlum oyun kasıyor ya. Benim internet kötü. İnternete bağlı kasması. 2 saniyem kaldı. Sürem. A A. A'ya bas geç. Lan dön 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 dön. Lan dön. Aman. Çarptım ya. Süremiyorum.
Koto makoto.
İnternet bok gibi.
Evet. Berbat.
Lan sürem bitti, hala oynayabiliyorum. Bug'ını buldum. Çekil sana kardeşim. Küfür etme lan, ne motherfucker. Motherfucker. Nigga. Ne süre bitti zaten oyunda. A. A'ya bas.
Ha, birazdan çıkacak. Lan ne yapıyorsun? Tamam. Süre de bitti. Oyun da bitti. Coins ne kadar fazlaysa oynayabiliyorum. Beleş oynayamıyoruz bu çocuk.
Allah'tan dedim ki çok harcama. Allah kahretmesin seni ya.
Neyse. Kazanı. Yok, hep coins coins coins. 500 mü? Saniye.
Of!